At asanı, halledecek meseleyi. Allah bize bunu söylüyor. Asanızı atın sadece. Asanızı atın. Şehit Yahya Sinvar'ın sopasıyla en son hamlesi bile uçağa, Siyonistlerin drone'una parmak sallayarak sopasını sallaması bunun işaretiydi. Çünkü korkutuyordu onları. Ve bu surenin devamında Rabbimiz Müslümanlara şöyle bir görev yükledi. Dedi ki لَاَنْتُمْ اَشَدُّ رَهْبَةً فِي صُدُورِهِمْ مِنَ اللّٰهِ. Muhteşem bir cümle. Müslümanlara diyor Haşr suresinin bu olayların devamında, sizin onların kalbinde oluşturduğunuz korku var ya, onların Allah korkusundan daha fazla. Allah'tan çok sizden korkuyorlar. Allah'tan çok korkulacak Müslümanların olduğu bir dünyada Allah Müslümanların yerine devreye girer, tarihe yön verir, tarihin akışını değiştirir.